Veda gecesinden saygılarımızla. Zile'de geçen güzel günlerimizi Cemal Safi'nin şiirleriyle noktalamak istiyoruz. Bankacılık ve Sigortacılık bölümünden Mikail Sayman arkadaşımızın saz eşliğinde Abdullah Öktelik Rüyalarım Olmasa şiiriyle, Mustafa Can Vurgun şiiriyle, Mehmet Kaplan Sessiz Olmadı şiiriyle ve Hasan Hüseyin Yiğit Git şiiriyle sizlerin karşısında olacaktır. Saygılarımla iyi dinletiler. Şimdi de Abdullah Öktelik'i Rüyalarım Olmasa şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum. Bravo!
Rüyalarım olmasa. Yıldızlara baktırdım, fallara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız rüyalarım olmasa. Pencereden bakmıyor, yollara çıkmıyorsun. Seni görmem imkansız rüyalarım olmasa. Zor mu geldi kalbinde bana sevgi saklamak? Yakıp gittiğin yeri dönüp bir kez yoklamak. Değil sabaha kadar seni öpüp koklamak. Seni sarmam imkansız rüyalarım olmasa. Sevmesem özler miyim seni can pahasına? Ne olur bir fırsat ver beni bir dahasına. Adını söyleyemem senden bir başkasına. Seni sormam imkansız rüyalarım olmazsa. Düşlerimde incisem günlerce uyuyamam. Sana değil saçının bir teline kıyamam. Yıllar sonra dönsen de nerede kaldın diyemem. Seni kırmam imkansız rüyalarım olmazsa. Yalvarırım mektup yaz, 5 dakikanı ayır da, sur serp yanan sineme, sağlığını duyur da. Yaban gülü gibisin, dağda kırda bayırda. Seni vermem imkansız rüyalarım olmazsa.
Bravo, bravo, bravo. Şimdi de Vurgun şiirini okumak üzere işletme mezunlarından Mustafa Can'ı sahneye davet ediyorum. Bravo!
Vurgun. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak verdiğin süre? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Armağan ettiğin kutsal mendile, akarken içimi dağlayan çile. Manavgat denilen çağlayan bile benim gözyaşımdan durgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır.
Ağzına sağlık diyoruz Mustafa Can'a. Şimdi de Sensiz Olmadı şiirini okumak üzere Mehmet Kaplan'ı sahneye davet ediyoruz. Bravo!
Allah'ına kurban.
Sensiz olmadı. Kaybolan neşemi şarkıda, sazda bulmayı denedim, sensiz olmadı. Felaketten bir gece çalıp biraz da gülmeyi denedim, sensiz olmadı. Hasreti herkesten çok tanıyorum. Bu zehrin üstüne yok sanıyorum. Islak gözlerimden utanıyorum. Silmeyi denedim, sensiz olmadı. Doğmanı bekledim. Baktığın yerden, dönmeyi bilmedin gittiğin yerden. Beni sarhoş diye sattığın yerden gelmeyi denedim, sensiz olmadı. Evlenmiş dediler, çıldıracaktım. Resim, mektup, şiir ne varsa yaktım. İlmeği kaç defa boynuma taktım. Ölmeyi denedim, sensiz olmadı. Saygılarımla.
Bravo, bravo. Mehmet Kaplan'a teşekkürlerimizi sunarız. Dedikten sonra da Sahneye Git şiirini okumak üzere Hasan Hüseyin Yiğit arkadaşımızı davet ediyoruz.
Kardeşim.
Git. Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerime gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni Kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranımı görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim.
Yari Ferhat olanın ellere üfletine. Şirin ol, şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Hercai arılara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler. Madem aşk tablosunun takdirinden acizsin, git de çağdaş ressamlar modern resmini çizsin. Ne vedaya gerek var, ne de mektuba hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere de aşk olsun gene sen kokacaksan. Fallara da aşk olsun gene sen çıkacaksan. Kopsun nereden inceyse artık bu bağ bu düğüm. Her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyorum. Sırf sana özlüyor, sırf sana kaçıyorum. Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git, git, git Allah aşkına git.
Böyle güzel ve mutlu günde bizleri yalnız bırakmadıkları için saz ile birlikte Mikail Sayman'a, Abdullah Öktelik'e, Mustafa Can'a, Mehmet Kaplan'a ve Hasan Hüseyin Yiğit'e teşekkürler diyoruz. Okuduğumuz bütün şiirleri başta Rami Şeyhoğlu ve Derin Kurnaz hocamız olmak üzere diğer tüm değerli hocalarımıza gelsin. Yerel Yönetimler 2. sınıf. Ben İlyas Tayman.
Süperdi, bu süper.
Bas.
Leylek, leylek, leylek.